Mutlu. Daha doğrusu iktidarın gözünden herkes mutlu. Ama bu ülkede ucuz ölümler yaşanıyor arkadaş. Ucuz cinayetler oluyor bu ülkede. Cinayetin ucuzu olmaz da ucuz hayatlar haline getirildi. Cümlemi geri alıyorum. Cinayetin ucuzu mucuzu olmaz ama bu ülkede bilerek kasten bu cinayetler yaşanıyor. Ondan sonra da buna ya kader deniyor ya da ihmal deniyor. Hayır arkadaş. Ucuz hayatlar maalesef hayatlarımız ucuzlatılıyor bu şekilde ve ucuz hayatlar haline döndürülüyor. Yazık değil mi ya bu genç kıza? 22 yaşında okumak için Aydın'a gelmiş ve orada hayatını kaybediyor. Asansöre biniyor. Okumak için geldiği yerde hayatını kaybediyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ondan sonra da ne yaptık? Yurt müdürünü açığa aldık. Ya bu öğrenciler haftalardır eylem yapıyorlar. KYK yurtları bakımsız, KYK yurtlarında yemekler kalitesiz, KYK yurtlarında sağlık sorunu var, KYK yurtlarında mobbing var. Bunların hepsini dile getiriyorlar. Hatta mecliste KYK yurtlarıyla ilgili araştırma önergesi verildi. AKP ve CHP, özür dilerim, AKP ve MHP milletvekillerinin el kaldırmalarıyla hayır dendi. Kısa süre önce bunun olduğunu hatırlıyorum ben. Yazık değil mi bu gençlere ya? Ondan sonra da gençlere işte biz 80 üniversiteden 200 küsür üniversiteye çıkardık. Gençler bizim geleceğimiz, gençler bizim her şeyimiz. Ya bırakın bunun gençlisi yaşlısı falan yok. Siz vatandaşınızın ne malını koruyabiliyorsunuz ne canını koruyabiliyorsunuz. Ama her şeye bir gerekçe bulabiliyorsunuz. Şimdi burada nasıl bir gerekçe bulunacak? Ha tamam, KYK müdürü burada günah keçisi. Evet, birinci sorumlu o zaten. Ama sadece Aydın'daki KYK yurtları değil. Acaba diğer KYK yurtlarında durum nasıl? İşte bakınız, eğer KYK yurtlarında kalanlar varsa, bizi izleyenler varsa şu anda yazın ya. Ya nedir? Memnun musunuz, değil misiniz? Yönetimden mobbing var mı? Yediğiniz yemekten ne bileyim ulaşmaya çalıştığınız asansörlerden sular akıyor mu, akmıyor mu? Sıcak suyunuz, soğuk suyunuz var mı? Yataklar temiz mi, değil mi? Her gün temizlik yapılıyor mu, yapılmıyor mu? Nedir? Yazar mısınız? Eğer bizi izleyen KYK yurtlarında kalan öğrenciler veya öğrencilerin ailelerine anlattıkları, aileler de yazabilir ve bizlere yazabilirsiniz. Hem isbirligi@fatihportakal.com'dan hem de şu anda canlı yayındayız ve canlı yayında da bize yazabilirsiniz, edebilirsiniz. Ya bu ülkede deprem sonrasında ölen insanlar unutuldu ya. Onu bile unutturdular ve ne can güvenliği sağlandı ne mal güvenliği vardı. İşte anayasa diyor ya, anayasada yazıyor bu ya. Devletin görevi, asli görevi vatandaşının, yurttaşının can ve mal güvenliğini sağlamak. Bunu sağlayamıyorsunuz ama sağlıyormuş gibi o kadar güzel cümleler kuruyorsunuz ki ve kalkıyorlar, sizi bir güzel de alkışlıyorlar. Allah rahmet eylesin.
Sadece bu KYK yurdunda değil, birçok KYK yurdunda da ben sorunların olduğunu düşünüyorum. Hem fiziksel anlamda hem de manevi anlamda bir baskın olabileceğini de hissediyorum. Vardır zaten. Yani ülkenin görünümüne şöyle bir baktığımızda KYK yurtlarındaki gençler sürekli şikayet ediyorlar. Yemek ve barınma konusunda hiç dikkate alınmıyor demiş Nermin Geniş. Bununla da ilgili dedim ya Nermin Hanım. Bir tane daha mesaj var. Bir araştırma önergesi vardı. Reddedilmişti diye hatırlıyorum. Onların derdi biz olsaydık iktidarın yani bu durumda okur muyduk hiç? Neşe İde bu mesajı gönderdi bize YouTube üzerinden. Güzel ülkemde ölüm bir gündür demiş. Fatih Portakal, sen konuşuyorsun, biz dinliyoruz. Ne güzel program. Abone oldum, pişman ettin bizi demiş. Bahane şu, 15 kişilik asansöre 16 kişi binmiş. Evet, bu söylenebilir ha, biliyor musun? Oğuz, teşekkür ediyorum. Oğuz gerçekten doğru bir, evet. Gençler asansöre fazla bindi denebilir. <laughs> Hiçbir sorumluluğu üstüne almayan bir iktidardan bahsediyoruz. Bak o kadar kötü koşullardayız. Sosyal anlamda, bireysel haklar konusunda, hukuk anlamında, ekonomi anlamında yozlaşma değil çöküşü yaşıyoruz. Ve çıkıp da biri başta Erdoğan olmak üzere ya bunun sorumlusu biziz, kusura bakmayın demiyorlar. Hiçbir sorumluluğu üstüne almıyorlar. Zaten Erdoğan'ın kendi sözüdür. Bir siyasetçi hiçbir zaman kötü sonucu üstüne almaz diye bunu Erdoğan da geçmiş süreçte söylemişti. KYK yurdunda tabii akşama kadar ne çıkacak onu da göreceğiz. Çünkü o da bu sefer benim akşam gündeminde olacak konulardan bir tanesi Sözcü.